Salam abi, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Brawl Stars'ta Rico'yu Max kademe bin kupaya kasıyoruz'un üçüncü bölümündeyiz. <clears throat> Bu bölümde bakalım ne yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bu bölüm gerçekten zorlu olacak çünkü mapler çok kötü. O yüzden ben de en uygun bu olabileceğini düşündüm. Mapleri de şöyle göstereyim. Gerçekten çok kötü mapler vardı. Ben de ne oynayacağımı seçemeyip beş versus beş deneyeceğiz. O zaman hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım bu sefer kupa kaybedecek miyiz? Tam ultimiz geldi. Karşıda sıkıntı karakterler var. Mortis sıkıntı olacak. Hadi bakalım. Bu üçüncü ya da ikinci bölümdü galiba. Abi bir ulti sıfır vurdu ya. Kabul etmiyorum. O ulti nasıl sıfır vurdu? Tamam, Leon'u şöyle alalım. Şimdi topu alıp gidiyorum. Abi. Aksesuarla üstüme uça uça geldiği için şu an var ya, yukarıdaki çalıya bir ulti atsak çok iyi olacak da Mortis zaten halletti orayı. Bu da sıkıntı ya. Bir tane daha mayın var. Tamam. Şu an hiper şarj basıp basmamayı sorguluyorum. Bas abi, bas bas bas. Basmasaydım keşke. Çok kötü bir şeyler yaptım ya. Çok kötü. Aksesuarı da kötü attım. Mortis'ten uzak durmam gerek. Tüm takım uzak durması lazım Mortis'ten. <clears throat> Hadi attı mı? Helal lan sana. Son anda attı var ya. Şu an zaman oynasak kazanırız.
Çaları kontrol etmem lazım. Gitme lan. Abi iyi ki son saniyede attı var ya. Şöyle bir şey yaşanmıştı. Ben videoya girmeden önce Lily ile oynuyordum abi. bir sıfır kaybediyoruz var ya, son bir saniye kala tam atacaktım golü. Süre bitti ya. Son atak diye bir şey olsa çok güzel olur bu arada. Aa, abi baksana. Bu maç kayıp yani. Uzaklaştırsa çok güzel. Sanırım abi. Yok abi yok. Tamam ben de uzaklaştırdım. Tamam hadi. Yok ne hadisi ya. Ne hadisi abi? Ha harbiden ne hadisi ya. Atabilecek gibi. Neyse arkadaşlar ilk maçı berabere bitti. İkinci maça geçelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar ikinci maçtayız. Bakalım neler olacak. Tam güzel bloktan hasar yemedim. Bizim Jacky o El Primo'yu nasıl alamadı? Çok pis hasar yedim ya. Abi tam ulti atacak ya Bibi'nin ayrılan hiper şarjlı balonu geldi yüzüme ya. Şaka mı ya? Böyle ultinin hepsini Frank'e tutsam, ikinci ultiyi de ardından hızlı bir şekilde atsak. O Frank nasıl ölmüyor oğlum? Bir tane ulti gelse atsam oraya hiper şarjla beraber. Otomatik basıyorum şu an var ya top gitsin. Lan oğlum bizim Mortis yemin ediyorum rakip oyuncu ya, topu nereye attı ya? Ya abi tam gol atacağı sırada ben de zaten hiper şarjı basarım.
Abi az daha balonunu yiyordum. Böyle olur olmadık yerlerden çıkıyor ya. Bir tane vurdum sadece. Abi çok sıkıntı. Tam tekrar atağa kalktık. Bir de maşallah her şeyi dodge'luyor. Öldüm ama en azından topu şey yap, en azından defans yaptık. Bazen ne diyeceğimi unutuyorum ya. Konuşamıyorum. Ve dislike'ımızı atıyoruz. İkinci maçı Zafer sekiz kupayla kırk sekiz kademe yapıyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Bu videoyu burada bitirmeyeceğim. Normalde bir rank atlayıp bitirirdim ama bu sefer iki rank atlayacağız. Çünkü video uzun olsun diye. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Üçüncü maç. Takım geçenki takımla beraber geçenki takımdan üç oyuncu tekrar geldi. Benle beraber dört. Abi. Ya adamı görürüm diye, oraya geldiğini görürüm diye kontrol etmedim ama göremiyormuşuz. Tam çok güzel var ya. Oyunu okudum yemin ediyorum adamın nerede olduğunu. Ya abi aksesuar basacaktım ya. Köşeyi kırdılar, sıkıntı olabilir. Yedik. Abi bu ne ya? Brock oynamadı ya. Az önce olduğu yerde bekledi oğlum. Ne buluyorsam atıyorum var ya, az önce aksesuar bastım, ulti bastım. Hadi abi ya, parçaladık artık, atın bir golü. Duvardan sektirebilseydim. Abi çok pis geliyorlar var ya. Stu da çok sıkıntı baksana. Şöyle bir ulti. Bir canım. Abi baksana. Etraf savaş alanına döndü oğlum.
Tamam, güzel. Abi Brock'ların attığından hiçbir şey gözükmüyor vallahi. Abi geldi ya. Of. Tamam, çok güzel. Abi kaybettik galiba bu maçı. Sutu falan Frank sende. Şu da bir ölmedi ya. Sutu da sürekli hayatta. Yıldız oyuncuyuz. Eksi yedi yedik. Neyse. O zaman dördüncü maça geçelim. Bu galiba son maç olacak. Bu maçı kaybedersem bir maç daha girebilirim ama bu maçı kazanırsam kırk sekiz kademede en azından kupamız olsun diye. Şöyle üç bin hasarla yollayalım. Adamlar alttan alttan geliyor. Allah'tan ultisi yoktu var ya. Tamam, çok güzel. Yanlışlıkla hiper şarj basıp ulti attım ya. Bir an sorguladım. <clears throat> Mortis çok pis gelecek var ya, ben söyleyeyim. Hepimiz de bekliyoruz böyle. Abi tam ulti attığım sırada niye ölüyorum ya? Çok güzel var ya, Squeak son anda kesmiş adamı. O çalı ne yaparsın ki iki saat?
Abi bu ne Allah aşkına ya. üç kişi nasıl tutamıyoruz var ya, on beş saniye kala gol mü yenilir aga ya? Of. Zaten bir tane Mortis var. Yok abi yok ya. Takım çok kötü abi ya. Abi harbi çok kötü oyuncular geliyor. Baksana abi ya. Bir Squeak oynuyor, bir ben oynuyorum. Baksana. Yok abi yok ya. Abi o kadar rastgele çıktı ki sarıyası de. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Başka bölümde görüşürüz. O zaman geri kasacağız. kırk dokuz kademeye çıkacağız. O zaman her zamanki klasik çıkışımızı yapalım. üç, iki, bir, bye bye.